Öyle tamamen ölmedi ama patladı.
Evler hep bahçeli, gecekonduydu. Envai çeşit ağaç vardı.
İncir boldu.
İncir benim evimin önünde hala incir var. Bir tek incir kaldı.
Nar. Ya nar.
Bizim 250-270 metrekareydi arsa. 11-12 tane ağaç vardı. 2 tane kayısı ağacımız vardı. Narımız vardı. İnciri.
Bizim köyde bak mesela benim arsa 85 metrekare. İncirlerim dondurdu ya. Yapraklar hepsi dondu.
İncir yapar, bir şey olmaz.
Yaptı gene yapıyor da. Erikte bir böcek sardı. O var ya, bir siyah kene var ya, kene gibi.
Siyah böcek.
5 sefer bir ilaçlı bana yok anasını.
Yok. Ne oldu biliyor musun? İlk yaprak çıkartıyor şimdi ama o dondu ya o dallar. Yaprak çıkarttığı yapraklar biraz sonra komple kopuyor.
Çok arabada kalan bunlar.
Burayı çekme. Var silah satılmış.
Sıkıntı olmaz abi.
Ha, yok, çocuk kalsaydı getirseydim. İşten geldim ben direkt o için.
Yani ufak kuşları da azalttım. Bunları da işte dışarıda damızlıklarımız verdi.
Üç tane al. Üç tane al. Borca varsa
500 oynuyor ha.
Arkadaşıma verdim. Onları üç takım vardı.
Onların şeyi uzaklığı. Hayır, üç işte. Sen çok uzun sen
Görmeyince aynen.
Abi
Tamam, sen bir tane.
Da var, herkes eline alıp gezdiriyor.
Uzun zamandır benim gördüğüm tertemiz kuş ya. Mükemmel. Yakaladım mı? Bunların çoğu yakalama.